Birazdan kız tarafı oğlumuzu istemeye gelecek. Altını çiziyorum. Oğlumuzu istemeye gelecek.
Nasıl olmuşum?
Aa, gelin bey de geldiler.
Burcu teyzeciğim, bunlar sana, bu da sana.
Allah'ım sen bana sabır ver.
Aileler arasında dayanatmak için Türk'te öğrendik.
Küfür öğrettiler mi küfür?
Bizim de adetlerimiz var. Sırılsıplak damadı tartarız, kilotunda altın veririz.
Ozan kahveleri koy evladım.
Bu kahve tuzlu.
Bizde adettir, damada tuzlu kahve verilir.
Kayınpederle sırılsıplak soyunup nehre girerler.
Efendim?
Külleri dedemizin.
Hoş geldin dedem. Öpeyim.
Anneannem, teyzem, halam, eniştem.
Kışlık konserve gibi tüm akrabaları kapaklayıp getirmişler. Ben kasabım.
Ne kadar bu?
Dana, öküz, inek, akşama mangal var.
Güldür Güldür Show yeni bölümüyle Cumartesi Show TV'de.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.